Bu dersimizde de spline'leri kullanarak lathe oluşturmayı göreceğiz. Yani şu döndürerek bir katı oluşturma. Başlayalım hemen. İlk önce spline çizeceğimiz için F beşe basıyorum ve dörtlü ekrana geçtim. Buradan mesela front'tan çizelim. bire basarak taşıdım. Şu şekilde. Bir tane bardak çizmek istiyorum mesela. Bunun için geldim şuradan bu sefer Bezier'i seçeceğim. Ve şuradan başlayarak şu şekilde bardağımı oluşturacağım. Şöyle gelsin. Şöyle. Şuradan aşağı. Şuraya kadar. Şuradan da direkt gelsin. Ve şurada da bitsin istiyorum. Tamamdır. Bu şekilde aslında pek düzgün olmadı ama bunu düzelteceğiz bakalım. Çizdim ve F bire geri dönüyorum. Bakın bu şekilde çizmiş oldum. Şuradan lathe komutu tıkladım ve spline'ı lathe'nin altına attım. Bakın direkt şöyle bardak oluşturmuş oldum. Direkt Y ekseninde döndürdü benim için. Aslında oldukça güzel görünüyor. Lakin bakın şurada o kadar diye oturtturamamışız. Onu oturtturmayı hemen deneyelim. Şuradan Leave Selection'a geldim ve şuna tıkladım. Burada benim ihtiyacım olan şey buradaki position komutları. X ekseninde ne kadar gitmiş? bir nokta altı yüz bilmem kaç. sıfır yaptım bunu. Enter'a bastığımda tam sıfıra oturtturdum. Şu, bu da biraz geçmiş. Bunu da sıfıra aldım. Şu şekilde ayarlamış oldum. Veya şurayı seçtim ve taşımaya geldim. Biraz yakınlaşayım. Buradan şöyle veya şurayı çok fazla yapmışız. Şuradan biraz geri çektim. Bu şekilde veya birazcık da içeri doğru taşıyabilirim. Evet, böyle daha iyi görünecektir. Şu bunu tekrar açtığım zaman üçe basıp şöyle çevirdim. Bakın burası tam sıfırda oldu. Veya kapatayım. Tekrar Select'e şunu seçtim. Ve taşımaya geldim. Ortaya basayım, şuradan bakayım. Bunu Şöyle biraz daha getirdim. Tamamdır. Bu şekilde oluşturdum. Şunu açayım bir daha. Ve şuradan baktığım zaman bakın burada da yine bir delik görünüyor. Veya aşağısına selection dedim ve şuradaki noktayı seçtim. Bakın açtıkça burada bir tane hole çıkıyor. Bunu yine veya üst üste bindirirsem böyle siyah bir görüntü elde ediyorum. Yani bunun tam sıfırda olmasına özen gösteriyorum. Geldim. Şu noktayı seçtim. Bu da sıfır olsun dedim. Ve bu şekilde daha iyi bir netice oluşturmuş oldum. Döndürerek spline'ları da kullanarak bu şekilde modelleyebiliriz.